Bir daha salam əziz dostlar, əziz tamaşaçılarımız. Biz elə sərgimizin ikinci günündən hər birinizi salamlayırıq. Təbii ki, bir çox bir-birinə maraqlı brendlər var bugün sərgidə və onlardan biri ilə sizi tanış eləmək istəyirəm. Bugün biz Argo Tractors Türkiyə Azərbaycan şirkətinin icraçı direktoru Rəcəb Taşçı ilə söhbət eləyəcəyik. Rəcəb bəy artıq qonağımızdır. Xoş gəlmisiniz Rəcəb bəy.
Merhaba, hoş bulduk.
Necəsiz?
Teşekkür ederim. Sizler?
Biz də yaxşıyıq. Mən istəyərdim ki, siz bizə və tamaşaçılarımıza öz şirkətinizin haqqında ətraflı şəkildə məlumat verəsiniz. Nə zaman yaranıb və biz də tanıyaq sizin şirkətinizi daha yaxından.
Ee, müsaade ederseniz bu sorunuza e, İtalya'dan bahsederek e, başlayayım.
Buyurun.
İtalya'da bulunan merkez şirketimiz Argo Tractors S P A firması çok uzun yıllardır e, tarım sektörünün içerisinde olan global bir firmadır. E, sahip olduğumuz markalar yüz kırk yıllık köklü bir geçmişe sahiptir.
Hı hı.
Markalarımız Landini ve McCormick'tir. E, Türkiye'de yaklaşık otuz yıldır Türkiye çiftçisinin hizmetine sunduğumuz markalarımız.
Hı hı.
E, Azerbaycan'da da bu iki markamız aslında çok uzun yıllardır çiftçilerin hizmetine sunulmuş olan markalardır. iki bin yirmi yılı Ağustos ayında Argo Tractors İtalya'nın almış olduğu stratejik bir kararla Türkiye şubesi kurulmuştur. Kurulan bu şube sadece Türkiye'ye hizmet etmek amaçlı kurulmamıştır. Aynı zamanda Türkiye'den yakın coğrafyalardaki Azerbaycan gibi, e, ülkelere de nüfuz etmek amacıyla kurulmuştur.
Hı hı.
E, ve bunu yerine getirmek amaçlı olarak yavaş yavaş, e, iştigallerimizi artırmaya başladık Azerbaycan'da da. E, iki bin yirmi yılından bu yana Türkiye'de, e, yaptığımız şey artık İtalya'nın, e, temel stratejisini oturtmak, e, bütün markalarımızın bütün güçlerini sahaya yansıtmak, çok çeşitli ürün gamını, çok çeşitli opsiyonel özellikleri ve son teknolojiyi çiftçinin hizmetine sunmak.
Bəli.
E, bunu yaklaşık üç yıldır Türkiye'de yapmaktayız ve, e, bundan sonraki süreçte Türkiye'ye yakın coğrafyalarda özellikle, e, kardeş ülkemiz Azerbaycan topraklarına da aynı hizmet ve servis kalitesini ulaştırmak amacındayız.
Hı hı. Hı hı. Çox gözəl. Mənə maraqlıdır və mən istəyərdim ki, tamaşaçılarımızın da nəzərinə çatdıraq. Sizin brendinizin digər brendlərdən daha keyfiyyətli olmasını hansı səbəblərinə görə deyə bilərsiniz? Traktorlarınızın keyfiyyəti və sairə bu haqda istəyərdik danışaq.
Ee, güzel soru. Şimdi, e, markalarımızın, e, temel farkı son teknolojiye en hızlı ulaşmasıdır. Bugün Landini veya McCormick markalarımıza çiftçilerimiz geldiğinde, e, kırk beygirden üç yüz on üç beygire kadar olan çok çeşitli ürün yelpazesine rahatça ulaşabilirler. Bununla da bitmiyor.
Hı
Her ürün segmentinde, örneğin doksan beygir segmentinde e, farklı ürünler de sunabiliyoruz. Tarla, bahçe e, ayrı ayrı çiftçilerimizin hizmetine sunabiliyoruz. Veya farklı bölgelerde farklı işler yapan çiftçilerimize farklı opsiyonel özellikler sunabiliyoruz ve bunu çiftçinin isteğine bırakıyoruz. İstediği bir opsiyon, ihtiyacı olan bir opsiyonel özelliği alabilir, alabilirken ihtiyacı olmayan bir opsiyonel özelliği para verip almak durumunda kalmıyor bugün çiftçilerimiz. Onun yanı sıra Türkiye, e, özür dilerim, İtalya e, yüz kırk yıldır e, temelde kalite odaklı çalışan bir şirket e, ve markalarımızı hep böyle evrimini sağladık.
Buyurun.
Hala bunun üzerinde çalışıyoruz. Kaliteden ödün vermek gibi bir durumumuz asla olmadı. Ee, en kaliteli, en e, uzun süre çiftçilerimizin kullanabileceği ürünleri tasarlamak ve bunu son teknolojiyle harmanlamak oldu her zaman temel fikrimiz. Ee, bizi sektörde bütün paydaşlardan, e, rekabetteki bütün paydaşlardan ayıran temel özelliğimiz de bu aslında.
Çox gözəl. Bir də ki, mən istəyərdim danışasınız ki, sizin bugünkü gündə bu sərgidə iştirak eləməyinizin də bir məqsədi var. Gözləntiləriniz nədəndir bu sərgidən?
Ee, öz- öncelikle e, Caspian Agro Expo Fuarı bölge için çok önemli bir fuar.
Bəli.
E, çünkü Azerbaycan ekonomisi ve Azerbaycan tarım ekonomisi hızla gelişmekte.
Hı-hı.
E, özellikle son zamanlarda yaşanan gelişmelerden sonra e, hak ettiği değere ulaşacaktır. E, biz de bunun için buradayız. Çünkü artık tarım e, ve tarımsal mekanizasyon olmadan birim alanda, yani metrekaresi sabit olan alanda istediğimiz verime ulaşamıyoruz. Tarımsal mekanizasyon artık bu işin odağındaki konu E, ve tarımsal mekanizasyonun gelişmesiyle e, tarım ekonomisinin de e, hızla gelişeceğini düşünüyoruz.
Bəli, bəli.
E, ve zamanla e, hizmete sunmuş olacağımız e, çok çeşitli ürünlerimiz, son teknoloji ürünlerimiz e, sayesinde bölgedeki çiftçilerimizin de kalkınmasına fayda sağlamak istiyoruz. Katma değeri yüksek bir iş ortaya çıksın istiyoruz.
Hı-hı.
Bunun için Türkiye coğrafyasından başladık. Artık yavaş yavaş Türkiye'de, çünkü e, tam yüzde yüz İtalyan sermayesiyle kurulmuş olan bir şirket ve bu e, yavaş yavaş e, Azerbaycan coğrafyasına da nüfuz etsin istiyoruz.
Çox gözəl. Sizə uğurlar arzulayırıq. Ümid eləyirik ki, sizin bu keyfiyyətli məhsullarınız e, nəinki Türkiyədə və Azərbaycanda, eyni zamanda da bütün dünyada öz keyfiyyətli izini tapa biləcək. Təşəkkür eləyirəm.
Ben teşekkür ederim.
Əziz dostlar, nəzərinizə çatdıraq ki, bu gün qonağımız Argo Tractors Türkiyə Azərbaycanın icraçı direktoru Rəcəb Taşçı idi. Proqramımız davam edir.